Kızlar bu şekilde salıncağa binilir mi? Feyza. Düşeceksin anneciğim.
Tabii yani biliyorum.
Bak dikkat et. Ne yapıyorsun öyle?
Yapıyor mu?
Düşeceksin ama anneciğim dikkat et. Baksana Kübra'ya nasıl sallanıyor öyle hızlı hızlı Feyza. Sen öyle yapabilir misin? Hadi bakalım.
Zaten bir şey yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Ne?
Ama gel bak burada salıncakta sallanıyor arkadaşın. Sen niye onu bırakıp gidiyorsun?
Bir şey göstereceğim.
Ama düşeceksin, öyle çıkma. Kübra'ya bak hiç korkmuyor.
Bak.
Nasıl sallanıyor öyle.
Tamam tamam.
Ay düşecektin. Kızım ben seni sallayamam.
Hadi hadi.
Böyle sallayayım bari. Yeter bu kadar sana. Sen bu kadar çok sallanırsan düşebilirsin. Sen daha küçüksün.
Düşmüyor ki.
Ya düşersen ne yapacağız? Hadi in artık.
No.
Diğer türlü sallan Feyza'cığım. Nasıl korka korka sallanıyorsun? Kübra'ya baksana sen nasıl sallanıyor öyle Kübra.
Anne beni sallar mısın?
Sen düşeceksin şimdi kızım, insene sen de.
Anne sen beni böyle yapar mısın?
Efendim. Tamam öyle yapayım seni. Gel.
Reklamı buraya koydum anne.
Böyle düşmezsin. Hadi bakalım sallanın.